Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti milletvekilleri ve il başkanları toplantısında açıklamalarda bulundu. Kurdaki istikrarsızlığın tedbirlerle önemli ölçüde kontrol altına alındığını belirtti Erdoğan. Vatandaşımızı enflasyona ezdirmemek boynumuzun borcudur dedi.
Türkiye'yi küresel ve yerli vesayet güçlerinin, darbecilerin geri kalmışlığın pençesinden AK Parti öncülüğünde verdiğimiz mücadeleyle hep birlikte kurtardık. Allah'ın izniyle üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir mesele, aşamayacağımız hiçbir zorluk, elde edemeyeceğimiz hiçbir zafer yoktur. Önce kurdaki istikrarsızlığı aldığımız tedbirler ve kurduğumuz mekanizmalarla önemli ölçüde kontrol altına aldık. Ardından hem kurdaki yükseliş hem de küresel emtia fiyatlarındaki dalgalanmanın tetiklediği hayat pahalılığına karşı vatandaşlarımızı koruma altına alacak politikalara yöneldik. İster küresel emtia fiyatlarındaki artıştan, ister içimizdeki bazı kesimlerin açgözlülüğünden kaynaklansın, hayat pahalılığının önüne geçmek, vatandaşımızı enflasyona ezdirmemek boynumuzun borcudur.